Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine size şahane bir ritüelden bahsedeceğim. Defne yaprağı ile dilekleri gerçekleştirme ritüeli. Bu ritüelden önce çok mucizevi bir bitki olan defne yaprağının farklı yerlerde de nasıl kullanacağınızla ilgili kısa, küçük tiyolar vermek istiyorum. Evet, şimdi hem yapı olarak hem de içerik olarak oldukça güçlü bir yapıya sahip olan defne yaprağının sağlık açısından da oldukça faydalı olduğu bilinmektedir. İltihaplanmalara, bakterilere ve mantarlara karşı çok etkili olduğu bir gerçektir. Çayını içebilir, yemeklerinize katabilirsiniz. Biz bugün bu özel bitkinin farklı etkileyici faydalarından da bahsedeceğiz biraz. Daha sonra da defne yaprağı ile dilekleri gerçekleştirme ritüelini yapacağız beraber. Evet, şimdi defne yaprağı mucize bir bitki dedik arkadaşlar. Nelere iyi geliyor? Neler yapmalısınız? Öncelikle baş ağrısına çok iyi geliyor. Anksiyete ve stresle savaşıyor. Peki ne yapmanız gerekiyor? Kül tablasına birkaç tane defne yaprağı koyun ve yakın. 10 dakika bekleyin. O mis kokusu havaya yayılırken sizden de bakın hangi dertleri alıp götürecek. 10 dakika boyunca yanan defne yaprağı koklamak size çok daha iyi hissettirecektir. Yorgun ve stres dolu bir günün ardından gevşemekte sıkıntı çekiyorsanız bir bardak defne yaprağı çayı demleyin ve için. Sinirlerinizin gevşediğini, anksiyetenizin azaldığını ve uyku isteğinizin arttığını göreceksiniz arkadaşlar. Evet, ikinci olarak saçların daha hızlı uzamasını ve kepeğin fazla olmasını önler. Eğer saç dökülmesi ve kepek sorunlarınız varsa defne yaprağını denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Nasıl kullanmalısınız? Birkaç tane defne yaprağını suda kaynatın ve soğumaya bırakın. Soğuduktan sonra süzün ve suyunu ayırın. Saçlarınızı şampuanladıktan sonra ise bu su ile saçlarınızı durulayın arkadaşlar. Bir diğer önemli şifası ise boğaz iltihabına iyi gelir ve öksürüğü azaltır. Özellikle de çocuklarda arkadaşlar. Defne yaprağının süper faydalarından birisi de solunum yollarını temizleyici etkisidir. Nezle, grip ve boğaz iltihabı sırasında defne yaprağı tıkanıklıkları açmak ve bakterilerle savaşmak için kullanılabilir. Nasıl kullanmalısınız? 4-5 adet defne yaprağını suda kaynatın. Daha sonra bu suyun biraz ılımasını bekleyin ve ılık hale geldikten sonra eski bir beyaz bez ya da kullanmadığınız bir bezle biraz bekletin o bezi o suda. Daha sonra göğsünüze bu işlemi uygulayın birkaç kez. Ama lütfen soğumasına, ılınmasına dikkat edin. Kendinizi yakmayın. Son olarak da ritüelden sonra, yani sonra da ritüeli anlatacağım size. Son olarak defne yaprağı ile cilt canlandırma maskesinin tarifini vermek istiyorum. Neler gerekiyor arkadaşlar? Bir tutam tarçın, yarım fincan süt, bir tutam defne yaprağı, bir adet yumurta, bir miktar kayısı suyu. Evet, kayısı suyuna tarçını ve defne yaprağını ekleyin ve karıştırarak kaynatın. Daha sonra süt ve yumurtayı da ekleyerek daha güzel, daha kıvamlı bir hale gelmesi için karıştırın arkadaşlar. Vücutta istediğiniz yerlere uygulayabileceğiniz bu maske 10 dakika sonra ılık ve bol suyla durulanır. Sivilcelere karşı da etkili olan bu maske cilde parlaklık ve canlılık katar. Evet, bu şahane bilgileri sizinle paylaştıktan sonra şimdi gelelim defne yaprağı ile dileklerimizin kabul olması ritüeline. Evet, defne yaprağı ile dilek ritüeli. Önce malzemeleri söyleyelim. Bir adet kurumuş defne yaprağı, bir adet beyaz mum, bir adet keçeli kalem, ateşe dayanıklı kase. Evet, yapılışı. Şimdi arkadaşlar önce defne yaprağını alıyoruz. Kuru defne yaprağını alıp üzerine dilediğinizi yazın. Yani artık sığdığı kadar şekil çizebilirsiniz, cümle yazabilirsiniz. Ne istiyorsanız işte zenginlik, evlilik, çocuk ya da işte istediğiniz bir para miktarı, neyse isteğiniz, arzunuz. Ev istiyorsanız ev resmi çizebilirsiniz, araba resmi çizebilirsiniz, yazabilirsiniz. Niyetiniz, dileğiniz neyse onu şekil ya da yazı olarak defne yaprağının üzerine yazıyoruz. Daha sonra beyaz mumu yakıyoruz. Defne yaprağını elimizde tutarak ya da avucumuza koyarak dileğimize odaklanalım. Ta ki o enerjiyi hissedene kadar bir süre avucumuzun içinde bekletelim. Sonra yanan mum ile yaprağı tutuşturalım.
Normal o kase demiştik ya, ateşe dayanıklı kasenin içerisinde defne yaprağını yakalım. Yaktıktan sonra dileğimiz gerçekleşene kadar defne yaprağının küllerini toplayacağız arkadaşlar. Toplayıp yanımızda küçük bir şeye koyalım, cüzdanımızda taşıyalım. Ne zaman dileğiniz gerçekleşirse, dileğiniz gerçekleştikten sonra külleri toprağa gömelim. İnşallah bu ritüeli yapıp sonucu olan arkadaşlarımız yorum kısmına yazarlar bu mucize etkileri. Hepinize şifa olsun, niyetleriniz, dualarınız kabul olsun inşallah. Teşekkür ediyorum.